İkinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü Kayseri ile yapmış olduğumuz istişareler ve sözleşme sonunda uçakların pervanelerinin Kayseri'de yapabileceğini ortaya koyduk. Kendilerine pervanemizi bir ay önce sevk ettik. İhtiyaç duydukları yedek malzemeleri tedarik ettik. Bir ay içerisinde de pervanelerimiz yurt içinde revizyon yapılıp gelecektir.
Türk Hava Kurumu envanterindeki kullanılabilir 6 yangın uçağından 4'ünün revizyonu için Türk Havacılık ve Uzay Sanayii ile anlaştı. Uçaklar yerli imkanlarla önümüzdeki yaza kadar yenilenmiş olacak. Türk Hava Kurumu'nda bulunan CL-215'lerden dünyada 16 tane var. 9'u Türk Hava Kurumu'nun envanteri arasında. Bu uçaklar 10 yıl boyunca Tarım ve Orman Bakanlığı ile yapılan sözleşme gereğince orman yangınları ile mücadele faaliyetlerine katıldı. Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti Başkan Vekili Abdullah Kaya, Türk Hava Kurumu bünyesindeki 9 yangın söndürme uçağından 3'ünün büyük bakımlar ve malzeme ihtiyacı nedeniyle atıl duruma düştüğünü belirtti. Bu uçakların yeniden uçabilmesi içinse kaynağa ihtiyaç var. Suya inerek yaklaşık 12 saniyede depolarını suyla dolduran uçakların iniş kalkış esnasında yorulan bazı parçalarının güçlendirilmesi için sene başında da üretici firma tarafından servis bülteni yayımlandı. Türk Hava Kurumu bünyesindeki CL-215 yangın uçaklarının revizyonlarına bu yılın başında başlanılması nedeniyle de yangınlara müdahale edemedi. Uçakların revizyonu için önemli oranda bütçeye ihtiyaç duyan Türk Hava Kurumu, ülkede faaliyet gösteren başka kurumlarla işbirliği arayışına girdi. Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti Başkan Vekili Abdullah Kaya bu kapsamda öncelikle uçabilir durumdaki 6 uçaktan 4'ü için TUSAŞ'la anlaşma sağladıklarını belirtti. TUSAŞ, 4 uçağın revizyon malzemelerinin tedarikini ücretsiz olarak yapacak. Uçak pervanelerinin revizyonu Kayseri'deki 2. Hava Bakım Fabrikası'nda yapılıyor. 6 uçaktan geriye kalan 2 yangın söndürme uçağı için 2,5 milyon dolar gibi bir paraya ihtiyaç var. Türk Hava Kurumu Teknik Genel Müdürü Cemal Balıkçı, filoyu geliştirmek için ülkemizin kaynaklarını kullanmak amacında olduklarını belirtti.
Ülkemizin yurt içi kaynaklarını geliştirmek, envanterimizdeki uçakları alabildiğince milli ve yerli imkanlarla desteklemek için yurt içi firmalarla görüşmeye devam ediyoruz.
Balıkçı, elde edecekleri gelirleri mevcut teknolojiyi geliştirmeye harcayacaklarını ifade etti.
Buradan elde edeceğimiz bir gelirle uçakları CL 415'e, 215T'ye dönüşüyor bunlar. 415 serisi uçaklarla aynı kategoriye giriyor ve bu uçaklar serisiyle uçakları kullanmaya devam etmek, daha sonra da filomuzu CL 415 ve 515 ile yenilemek gayretindeyiz.